Энэ доор юм
Bayinhongor'daki gezimiz sürüyor. Ölcit ilçesinin Erdene Hundi, Erdin Vadisi denilen yerdeyiz.
олон мал дээр дээр мал байж байж
Böyle bir alan. Bugün Eylül'ün on dördü, hala yeşil çimenler var. Hani Bozkır'da çok kısa zamanda otlar sararıyordu. Şurada hoca hanımın en küçük kardeşinin koyunu var. Burada da onun bir büyüğünün koyunu var. Biraz önce <laughs> bunlar birbirine karışmıştı. Sonra ayırdılar. Uuu, şuradan bir hortum geliyor. Yarın yağmur bekleniyor hava raporlarında. <clears throat> O karşıda bir komşu aile. Şurada bir komşu aile. Burada bizim ailemiz. Bizim misafir geldiğimiz aile. Döhüç bana. Bitse. <laughs> Bitse. Şurada da bir aile daha var. Böyle bir yerde yaşıyorlar. Gördüğünüz gibi sessiz, sakin. Alık valla. Böyle bir yerde yaşıyorlar. Biz bugün ziyarete geldik. Zaten iki gün sonra Ulaanbaatar'a döneceğiz. Yarın başka bir planımız var.
Хүчтэй.
Böyle bir yer.